Meraktan çatladım.
Değil mi? 700 bin liralık bu.
Cemaat toplanıyor. Sizin cemaat
Meraktan çatlattın beni.
Gel.
Kız, fena ablayım.
Abla.
Ay, asıl tabii o benden küçük, 7 yaş küçük benden.
Gel dedim sana.
Mahmut Hoca'ya yol verin.
Aliye hadi içeri.
Geleceğim.
İyiyiz hayatım. Nerede kaldın sen ya? Canan nerede?
Bilmiyorum ki.
Beraber gelmiyor musunuz?
Yo, biz onunla beraber gelmedik.
Yok kaldı gelmedik. <laughs> Ay şimdi ona mı geçtin?
<laughs> Bitti öteki, ne yapalım?
İbrahim abi Ya, her zaman İbrahim abi.
Ablam benim. Anladım. Dur anladım. Ciddi, ciddi bir şey yap.
Anneme miras çıktı. Fakat da annem şey aldı, rapor aldı. Aklı dengesi yerinde değil diye.
Tamam.
Ben de gittim anneme hesap açtım bankada.
Merhaba.
Miras geldiği zaman onun hesabına yatırırlar mı?
Birazcık da sen gir kareye.
Yani
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İyi seneler diliyorum. Görüşemesek. Ver bana ben çekeyim. Birazcık kareye sen de gir. Ver bana.
Hadi bakayım.
Hadi. Basmaya gerek yok. Böyle çekiyor şimdi değil mi?
Hadi bakalım.
Hadi.
Aynen videoda.
Hiç merak etme. Sen işine bak, ben çekerim. Aynı hiç. Hadi bakayım. Ha, yürü. Evet. Değerli Nişancıların büyük ustası İbrahim Gürsel, efsane adam, fedakar adam, evet, yalnız adam. Kalipso, nereye gidersen git seni çekeceğim. <laughs> Evet, birazcık burayı çekeyim. Arkadaşlar, boyuna sigara içiyorsunuz ya.
Hayır, ben de muhtara gidene kadar muhtar Nişancı muhtarlarına sorayım dedim.
Burada değil. Sultan Gazi'de.
Annem
Geceden beri
Ben bildim.
Bir şey mi var?
Yok. Vardı. Ben bildim.
Yok, doktor aradım, bekliyorum. Ben de bir toplantıdayım. Doktor geldi mi?
Müberra.
Küçük Ayasofya muhtarı.
Canlı yayındayız. Size torpil geçiyorum.
Yemin et.
Size torpil geçiyorum. Canlı yayındayız.
Niye mirası duydun da ondan mı?
Evet.
Ay.
Müberra'nın annesine miras kalmış.
Öyle mi?
Kimse bilmiyor ama söyleme sakın.
Evet.
Kaç para kaldı?
Evet, ne kadar güzel.
Bu ocağın 25'inde mahkeme varmış. Mahkemeye gidecek.
Evet, şöyle çekelim. Evet, yaşa.
Şarkı bana kaldı.
Bak bana bak, benim çok yakınım avukat.
Ablamı alma.
Evet, hem de çok iyi bir avukat. Ha, bedava çalışıyor.
Ben de dedim ki,
Vallahi bak, sen bana gel.
Ben dedim Müberra ablam niye kanım ısındı bu kadar ya? Canım ablam benim. Bak
Canlı yayındayız diyorum, yediriyorum. Halbuki bu telefon değil ki. Ben yapamıyorum baba ya. Bu iş sanat abi, ayrı bir şey. Bir şey söyleyeyim sana.
Halil abi telefonu falan size var mı?
Ablam da var, Ayten ablanın da ben de şu an telefonu şey oldu.
Ben telefonu bana gönderebilir misin?
Ben şey yaparım, yazarım.
Ya ben de oradaydım.
Yaz mı benim telefonu? Gruba yaz.
Kameraları değiştirmişsiniz İbrahim Bey.
Bitti pili, yedek.
Pilim bitti. Şarjın yok mu?
Var, şu an oluyor.
Aa. <laughs> Böyle yakalandık yani.
Bayana veremem.
Ablacığım var mı isteğin?
Ali Yeşil bugün geç kaldı, zil dedi geç kaldı.
Evet, geç kaldım İbrahim abi.
Beni çok bekletti.
Vallahi.
Daha gelenlerimiz
Ben de bu niye ağlıyor diyordum seni kenarda gizli gizli.
Evet, ağlayarak geldim zaten.
Vallahi evimde bile bu kadar kahvaltı, bu kadar çay.
Değil mi? Tamam. Anladım. Babam soda içiyordu, soda şişesini fırlattı babam.
Hak etmişsin ama yani.
Dedeme söyledim dedim, benim dedem. İsmi dedim İhsan. Eski toprak çocuğu. Ben dedim Cumhuriyet çocuğuyum. Bu da dedim benim babam dedim.
Serpil'in kızı falan Nişancı apartmanında.
Ay Allah'ım estağfurullah.
Caminin o zaman.
Yasin abla hadi gitti.
Çok Cumhuriyet.